Her tam sayı aynı zamanda paydası bir olan rasyonel sayıdır. Evet. Şimdi tam sayılar kümesini tanımlamıştık. Z tam sayılar kümesi eşittir. Nokta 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 tekrar etmiş olalım. üç, iki, bir, sıfır, bir, iki, üç nokta nokta diye devam etmekte. Örneğin beş sayısını ele alalım. beş sayısı bir rasyonel sayı mıdır veya kesirli bir sayı mıdır? Bunu inceleyelim. Bildiğiniz üzere bir sayıyı bire böldüğümüz zaman sayının kendisi yapmakta. O halde beş bölü bir yazabiliriz. Bu da kesirli sayıların ya da rasyonel sayıların yazılma biçimidir. O halde her tam sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Ama şimdi şöyle düşünelim. Her rasyonel sayı, her rasyonel sayı tam sayı, tam sayı olmayabilir. Her rasyonel sayı tam sayı olmayabilir diye söyleyebiliriz.